Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, bugün günlerden 24 Ağustos Pazar, tekrar sizlerle Dalaman Haber Bülteni'nde, Dalaman gündeminde sizlerle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi geçtiğimiz haftanın bazı olaylarını değerlendireceğiz. Bakış açımızı yansıtacağız ve yorumlayacağız. Efendim bizi şimdi biliyorsunuz son 10 gün, yani bundan sonraki 10 gün ve bundan önceki bir hafta süreç içerisinde gazeteci için, bir basın mensubu için oldukça yoğun bir hafta geçecek. Çok yorulacağız gibi geliyor bana ki o yorgunluk hala devam ediyor. İşte gecenin bir saatinde yarın yayınlayacağımız Dalaman Haber Bülteni çekiyoruz. Bu hareketlilik devam ediyor ve 10 gün daha devam edecek diye düşünüyorum ben. Hafta içinde biliyorsunuz en önemli olaylardan birisi özellikle uzun zamandır kamuoyunu meşgul eden, yaklaşık 20 milyon TL'ye mal olan ve 1700-1800 kamyon hafriyatın harcandığı ve döküldüğü, 100 ton civarında da Büyükşehir Belediyesi'nin bütün katkısıyla yapılan Kayadibi Kepez yoluydu biliyorsunuz. Burası 6-7 tane köyün ulaşım merkezi ve aynı zamanda yaylaya doğru giden, yani Dalaman'dan, yani bu bölgeden yaylaya doğru giden insanlar için de önemli bir arter biliyorsunuz. Burası asfaltlanması tamamlandı. Asfaltın aslında 10-15 gün önce de bitebilirdi. Tabii daha önce de bitebilirdi. Yani özellikle bu kamyonların gelmesinin gecikmesi, işte Suriye'de gelişen olaylarla İçişleri Bakanlığı talimatıyla Türkiye'deki iş makineleri ve kamyonların satışını durdurarak tamamen İçişleri Bakanlığı'na tahsis edilmesi. Ben bunları size anlatmıştım. Hakeza son olarak Ali Ağa'dan alınacak bütün konusunda yani sıraya girmesi, beklenmesi yaklaşık olarak bu kadar aracın, gerecin 10 gün, 15 gün daha beklemesine yol açtı ve nihayetinde sonuçlandı ve bunun açılışı yapıldı. Tabii bunun açılışı da çok ironik oldu. Yani yaklaşık 1,5 yıl önce seçim öncesinde Dalaman'ı ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, Grup Başkan Vekili, Mersin Milletvekili ve hanımı da Marmaris'te olan kendisini Muğla'nın damadı olarak tanıtan ve medyanın ve ekranların özellikle sosyal demokrat, seküler insanlar tarafından son derece sevilen ve izlenen ve takip edilen Ali Mahir Başarı'nın gelmesi, aynı şekilde Ahmet Aras'ın da gelmesi, bunlar daha önce dediğim gibi söz konusu yerde buluşmuşlardı. Bunlara bir kayıt imzalatılmıştı. Yani burayı biz istiyoruz, bu yolu istiyoruz diyerek. Dalaman Belediyesi de tabii bu sözü yerine getirmenin verdiği bir gururla buranın açılışını yaptı. Yani burada yolun açılışından ziyade bir sözün yerine getirilmesi söz konusuydu. Yani siyasetçilerin özellikle seçim dönemlerinde verdikleri sözleri daha sonra unutmaları, yani tırnak içinde kıvırmaları, ondan sonra değişik mazeretler bulmaları konusunda vatandaş bunlara hiç şaşırmıyor. Ancak hakikaten bu söz yerine geldi ve özellikle o köy yollarının ciddi anlamda genişletilmesi, güzelleştirilmesi, ondan sonra 50-60 santim kazılarak bundan sonra 20-25 yıl çok ciddi bir oraya bir herhangi bir çalışma yapılmayacak şekilde sağlıklı ve sağlam yapılması konusunda aslında en önemli şey de buydu. Ben bunu yaklaşık 1 saat küsür, 1 saat 10 dakikalık olarak bütün boydan boya yayınladım. Bütün konuşmacıları yayınladım. Biliyorsunuz Muhtarlar Dernek Başkanı, ondan sonra ilçe başkanı, il başkanı, Sayın Ali Mahir Başarır, işte Ahmet Aras, ne bileyim Kayadibi Muhtarı, herkes orada konuştu. Hatta konuşmayı ilk olarak oradaki o sıcağın bağrında o çalışmayı yapan işçiler ki bunlara sonradan Ali Mahir Başarır tarafından sertifika da verildi. Fen İşleri Müdürü yaptı. Bunun hepsini ben tam full olarak yayınladım. Ondan sonra yaklaşık işte bugün de gündüz saatinde orada bir çekim yaptım. Biliyorsunuz bizim yol hikayemiz var. Yol hikayesinde gündemin de şu anda nirengi noktası olduğu için Kayadibi Kepez arasında hem o yolu göstermek hem de asfaltı göstermek, hakikaten ne yapılmış bir bakmak açısından bu yol hikayesini çektik. Tabii bu konuşmalardan da özellikle Ali Mahir Başarı'nın konuşmasından da Türkiye çapında ses getirebileceğini düşündüğüm kısa kısa shortslar da var. Onları da sizle paylaşacağım. Yol hikayesinde de Kayadibi Kepez arasını paylaşacağım sizlerle. Efendim 6'da oradaydık. Saat 8-8.30 civarında da Cumhuriyet Meydanı'nda biliyorsunuz geleneksel hale gelen 3. Kitap Günleri başladı. Dalaman Belediyesi'nin yaptığı işte Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ve Büyükşehir'in desteklediği bir kitap fuarı yapıldı. Kitap fuarı tabii özellikle bu sıcaklarda hani biz kitap ya kitap okuyan mı var hala filan diye düşünüyoruz ama özellikle birinci gün Ahmet Ümit'in kitaplar için öyle bir kuyruk oluştu ki inanılmaz bir kuyruk oluştu. Yani kuyruğa girenler oradaki etkinliği neredeyse kuyruktan izlediler, kuyruktan eşlik ettiler diyebilirim. Bu çok tabii ilginç yani artık akabinde hemen Pelin Batu'nun müzik eşliğinde şiirsel yaptığı seyahat, beynimizde yaptığı seyahat oldukça dikkat çekiciydi. Tabii Sayın Ali Mahir Başarı'nın yaptığı söyleşi de hakikaten bize YouTube'da yayınlanacak shorts zenginliği açısından önemli malzemeler verdi diyebilirim. Bunları tabii zaman içerisinde yayacağız. Yani hakikaten olayı takip etmek biraz zor. Sayın Muğla Milletvekili Avukat Gizem Özcan'ın da konuşması oldukça güzeldi, yerindeydi ve tam kıvamındaydı. Yani bu tür konuşmaların çok uzatılmasını da ben doğru bulmuyorum. Yani tematik olarak herhangi bir şeyden bahsedeceksin. 20-25 dakika içerisinde orada o sıcakta insanları sıkmadan bırakın insanlar biraz standlara da geçsin, ortamlara da geçsin. Yani çok uzun konuşmalar, çok büyük etkinlikler öyle çok şey değil ama Avukat Hanım, Sayın Milletvekili Gizem Özcan da dediğim gibi çok güzel yerinde bir müdahale yaptı. Ertesi gün Süreyya Öneş Derici, gene Muğla Milletvekili, kadın milletvekili ve Nasuh Mahruki ve Hababam sınıfı gösterisiyle olay tamamlandı ikinci gün. Yani Bu gecenin öncesinde. Tabii yarın da programlar var. Bu programları takip etmeye devam ediyoruz. Sosyal medyada da paylaştığım gibi 29 Ağustos günü Dalaman Şehit ve Gazileriyle Dalaman kitabımızın da orada imzalayacağım. Aynı zamanda bir poster yapmıştım. O posteri de ikisini birden insanlara vereceğim. Her evde bulunması lazım. Ücretsiz yapacağız bunu. Herhangi bir fiyat, herhangi bir ücret talebimiz olmayacak. Buradan da sizi davet etmiş olayım. Efendim, imza günlerine çok yoğun ilgi var. Hakikaten özellikle Ahmet Ümit'in dediğim gibi imzası çok ilgi gördü. Yani gençler özellikle ya bunlar kitap okuması falan dediğimiz gençler, ya ben ilgisini gördükçe hakikaten şaşırıyorum, seviniyorum da bir yandan. Hakikaten kitabın hayatımızda önemli bir yeri olmalı, oluyor gibi de geliyor özellikle genç neslin. Bunu ben fark ettim. İnsanlarda şöyle bir imaj da olacak artık. Diyecekler ki her Ağustos'un son haftası biz Dalaman'dayız, kitap başındayız, kitap günlerindeyiz, söyleşilerdeyiz diye bir şey de oluşacak gibi geliyor bana. Yani bu Dalaman'da kitap fuarı Ağustos'un son haftası bir gelenek olarak yerleşecek gibi geliyor. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Aydın ve Antalya milletvekilleri de önce basın mensuplarıyla bir söyleşi yaptılar. Günlüklük Park'ta işte Gökler Bobinaj'ın orada bir sağ olsunlar bir fikir alışverişi oldu basın mensuplarıyla. Ben orada iki tane soru sordum ama çok çekim yapmadım. İki tane kritik soru sordum. Ondan sonra muhtarlarla bu sefer söyleşiler başladı. Muhtarlar da bazı şikayetlerini, istek ve taleplerini söylediler. Tabii biliyorsunuz koordinatör milletvekili dediğimiz, yani Antalya milletvekili Muğla'ya gidiyor, Muğla milletvekili Aydın'a gidiyor, böyle çapraz sahada bir çalışma var. Yani özellikle Özgür Özel'in bu konularda çok titiz olduğunu öğreniyoruz. Yani bütün milletvekillerinin meclisin tatil olduğu bu süreç içerisinde Türkiye'de sahaya salması ve toplumla bir araya gelmesi, insanlarla bir araya gelmesi, kendisi de mitinglerle olaya devam etmesi, siyasi gündemi elinde tutma, nabzı elinde tutma ve gündeme ön alma açısından da önemli bir seçenek gibi görünüyor. Bu toplantıdan sonra hemen Ayyıldız Halkevi'nin açılışına geçtik. Ayyıldız Halkevi biliyorsunuz Söğütyurt Mahallesi'nde açıldı. Muhtarların toplantısından sonra oraya geçtik. Bu Ayyıldız Halkevi'nin yanı sıra orada iki dönümlük bir hazineden alınan bir belediye tahsis edilen bir alan içerisinde yine Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla bir taziye evi ve aşevi yapılacak. Bununla ilgili projeler de hazırlandı. Böyle bir seçenek de var. Onu da söyleyeyim burada. Tabi bunları takip etmek çok zor. Yani ben mesela bir yayıncı olarak Dalaman TV'de bunları yaklaşık 1,5-2 gün geriden geleceğiz. Şimdi Dalaman gündemimiz var. Ondan sonra Tabii benim özellikle takip ettiğim de şu, özellikle bu kitap fuarına gelen insanlar, kitap günlerine gelen, imza günlerine gelen, söyleşilere gelen insanlardan özellikle ulusal çapta ünlü olan, ulusal anlamda da bilinirliği çok fazla olan insanların konuşmalarını boydan boya çekmek ve yayınlamak. Bu birkaç gün gecikebilir yayınlar ama tarihe not düşmek, hatta bu konuşmaların arasından çok önemli yerlerden işte 30 saniye, 40 saniye, 50 saniye kısa shortslarla hem kanalımızın bilinirliğini arttırmak, hem abone sayısını arttırmak, hem de izlenme reytinglerini arttırmak açısından zaman içerisinde bir çalışma yapacağım. Ya bunları çektikten sonra, bu malzemeler bizim elimizde olduktan sonra bunu yaparız diye düşünüyorum. Dediğim gibi yol hikayesini Kepez'de çektik, çekimini yaptık. Stoklarımız bitmişti. Kepez iyi rast geldi. Yaklaşık 8,5 dakikalık böyle güzel bir müzik eşliğinde yeni asfaltlanan Kepez yolunu videosunu da hafta içinde yayınlayacağız. Efendim geçtiğimiz haftanın önemli olaylarından birisi de biliyorsunuz cumartesi günü, bu cumartesi günü itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde delege seçimleri yapıldı. Tabii katılım oldukça azdı çünkü tek aday var. Tek aday olduğu için tabii Dalaman'da yaşayan insanların özellikle Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin bir kısmı da yaylada, bir kısmı tatilde derken katılım oldukça az. Bir de tek aday olduğu için bir kısım insan da gelmemiş olabilir. Salı günü Bilal Sarıhan, mevcut ilçe başkanı Bilal Sarıhan bu kongre süreciyle ilgili olarak adaylığının açıklamasını yapacak. Dalaman TV'ye de bir röportaj verecek. Onun da buradan bilgisini vereyim. Hem süreci hem adaylığını açıklayacak. Biraz onunla sohbet yapacağız. Onu da söyleyeyim. Efendim pazartesi itibariyle, yani yarın itibariyle Gürköy'de bir graderlerle bir çalışma yapıldı. Orada bir servis yolu var biliyorsunuz. Hem o servis yolunun asfaltlanması hem de Gürköy'deki işte oradaki çay ocak marketin önünün tamamen böyle asfalt yapılmasıyla bir köy meydanı yapılmasıyla ilgili bir çalışma var. Bunun da buradan bilgisini vereyim. Oradaki insanlar birkaç gün toz çektiler ama akabinde orası çok güzel olacak diye düşünüyorum. Bunun devamında da sanayi yanındaki bentin de 50-60 santim kazılarak tıpkı Şerefler'in yanından Kapıkargın Köprüsü'ne giden yol gibi 4-4,5 kilometrelik yol gibi bir çalışma yaparak navigasyonda Fethiye'den gelen insanların direkt sanayi sitesinin yanından geçerek oradan Murat Ağa Mezarlığı'ndan karşıya geçerek direkt Kapıkargın yoluna ve Kapıkargın Köprüsü'ne giderek oradan havalimanına direkt ulaşmaları ve bu vesileyle de Dalaman şehir içi trafiğinde bir rahatlama yol açmaları, kısmi yani %10, %20 bir rahatlama yol açmaları söz konusu. Onun da buradan bilgisini vereyim. Cengiz Topel'de çalışmalar devam ediyor. Cengiz Topel'de biliyorsunuz çalışmaların biraz aksamasının sebebi Muski'nin özellikle su borularını ve üst katlara işte hani hep şikayet ediyoruz ya üst katlara su çıkmıyor falan diye, işte 60 santim boru yerine 130 santimlik 130 milimetre işte kaç yani 2,5 katı borular döşenerek ileride olası su sıkıntılarını önlemek için hazır burası kazılmışken Muski'nin bir altyapı çalışması var.
Bu yüzden benim tahminim, bir de yağmur sularıyla da alakalı çalışma var tabii. Benim tahminim bir aydan biraz daha fazla bir süre bu yolda vatandaşlar bu sıkıntıyı çekecekler. Ama kaldırım yapıldıktan sonra bir tarafı 1,5 metre, bir tarafı 1 metre 20 santim yapılarak, yani ikisi 2 metreye 1,5 metre yapılarak oradaki binaların boyanması ve özellikle tabela disipliniyle ondan sonra Cengiz Topel'de çok farklı bir caddeyle karşılaşacağımız kanaatindeyim. Orada ifade edeyim. Efendim geçtiğimiz hafta, yani bundan 3 gün önce Perşembe Pazarı'na gidemedim. Çünkü eşime yardım etmek durumundaydım. O yüzden hakikaten çok yoruldum, yetişemedim. Pazara yetişemedim. Ha 5'te gideriz, ha 6'da gideriz, ha işte kapanırken gideriz falan derken maalesef gidemedik. Onun için sizlerden özür diliyorum. Bir de geçen hafta şöyle bir şey olmuş. Yani seste bir sıkıntı olmuş. Ben bu mikrofonlardan bir tanesi çalışmamış. Yani açmamışım, unutmuşum. Tabii bu arada yani bu çekimi yaptığımız alan içerisinde yaklaşık 3-4 tane ışık kaynağı, sesti, işte tripodtu, şuydu buydu falan derken tek başımayım. İster istemez böyle bir işini unutabiliyorsun. Hatta ben bir tane çekimde düğmeye basmadığımı fark ettim kamerada. Sonra o çekimi tekrar çekmiştim yani. Şimdi bu konuşmayı bir daha yapmak hakikaten çok zor gecenin bu saatinde. Onun için sizlerden özür diliyorum ama özellikle efektlerle, program içinde yaptığımız hilelerle sesi daha anlaşılabilir hale getirmeye çalıştım. Değerli takipçilerimiz, sevgili dostlarımızdan birkaç kişi bunu fark etmiş. Onların bu ilgilerinden ve özellikle bu alakalarından dolayı, dikkatlerinden dolayı ve uyarılarından dolayı onlara teşekkür ediyorum. Bunu da ifade edeyim. Efendim sıcaklar hala devam ediyor. Nüfus oldukça kalabalık. Nüfusun kalabalık olduğuyla ilgili yaptığım kısa shorts çok izlendi. Demek ki herkes buna katılıyor. Yani 65 bin bandında geziyoruz. 3 aşağı 5 yukarı. Nüfus çok kalabalık. Düğünler çok arttı arka arkaya. Sıcak hala devam ediyor. Sıcağı hissedilen sıcaklığı arttıran bir yüksek nem var. O da ayrı konu. Onu da ifade edeyim. Perşembe pazarı için tekrardan özür diliyorum. Umarım önümüzdeki hafta bir başka bir şeye rast gelmez. Perşembe pazarındaki pazar videolarımızı çekmeye devam ederiz. Tabii eğer rast gelirsek pazar günü biliyorsunuz ayda bir ayın ilk pazarında yapılan ikinci el pazarından da çekim yapabiliriz. Hayırlısıyla da onu yapabiliriz. Araya sıkıştırabiliriz diye düşünüyorum. Efendim Muğla'da gazetecilik yapan sevgili Özcan Özgür var. Mesleğimizin duayenlerinden birisi. Benim yaklaşık 40 yıldır, 45 yıldır tanıdığım bir insan. Yakinen de sosyal medya üzerinden de takip ettiğim bir insan. Sayın Ahmet Aras'ın bir danışmanı var. Levent Arkan diye bir danışmanı var. Bu danışman Ahmet Ahmet Aras'ın danışmanı Levent Arıkan, Özcan Özgür hakkında özellikle fiziksel durumu ve ondan sonra çocuğunun işte büyükşehirdeki işiyle alakalı ve bel altı bazı kelimeler kullanarak bazı yazılar yazmış. Bunu ben tabii yakıştıramadım. Yani gazetecilerin aileleriyle ilgili, yani bir şey yapamadığı zaman, eleştiriler çok fazla geldiği zaman aileleriyle ilgili, çocuklarıyla ilgili yorum yapmak çok hoş değil. Ben buradan Sayın Levent Arkan'ı da kınıyorum. Zaten mensubu bulunduğum ve üyesi olduğum Muğla Gazeteciler Cemiyeti de bununla ilgili bir uyarı gönderdi. Bu uyarıyı da ben yayınlayacağım. Biz Özcan Özgür'ü seviyoruz. Ondan sonra gazeteciliğini takdir ediyoruz ve gazetecilik temel ilkelerine ve kurallarına da harfiyen uyduğunu belirtmemiz lazım. Ama topluma mal olmuş insanlar gazetecilerle ilişkilerini ne kadar arızalı yapıyorlar. Bu da bir örnektir. Yani onlar gitsin kendisini çeki düzen versin. Bizlerde bir sıkıntı yok. Efendim hafta içi bir de Dalaman Taksi Kooperatifi bir VIP minibüs aldı. Bununla ilgili olarak işte bir hani deyim yerindeyse bir kan akıtıldı. Bir ikramda bulunuldu. Sayın Nazmi Yılmaz Dalaman Taksi Kooperatifi'nin bütçesini oldukça sağlıklı bir şekilde getirmiş. Sağlıklı bir hale getirmiş. Ben kendisine sorduğumda bu VIP minibüs hakikaten çok büyük talep varmış müşterilerden. Bazı özel durumlarda. Yani oraya buraya pastalamak yerine kendi ellerinde böyle bir aracın bulunması ve bu araçtan elde edilecek bütün gelirin de kooperatifin geliri olarak kaydedilmesi konusunda, bütçenin toparlaması konusunda bir zaten bütçeleri iyi vaziyette, artı yazıyor. Böyle bir şey var. Bu sayının da 3'e çıkacağını söyledi. Dalaman içinde böyle bir VIP araç, özellikle böyle ciddi bir STK'da bir kooperatifte bulunması da çok iyi bir hareket. Efendim sosyal medyada Dalaman Açık Cezaevi Kurumu'nun biliyorsunuz tesisleri var. TRT tarafından bir yayın yapılmış, bir haber yapılmış TRT tarafından. Tabii burada yani baktığın zaman görüntülerle, videosuyla falan çok güzel şeyler anlatılıyor ama işin bir de öbür tarafı var, perde arkası var. Bunun Dalaman'daki yerleşik esnafa verdiği zararı da burada konuşmak lazım. Şimdi ben DAÇ'la ilgili çok yayın yaptım birkaç defa. Bu biliyorsunuz cız bir konu yani, cız bir konu. Buna rağmen ben birkaç defa bununla ilgili haber yaptım ama şimdi bir bakıyorsunuz vatandaş hizmetten memnun, vatandaş fiyatlardan memnun. Fakat inanılmaz bir esnafın serzenişi var. Çünkü orada bir gelir adaletsizliği var. Orada bir yani esnaf, normal esnaf giderleri dünya kadar gideri var ama DAÇ'taki personelin işte ücretlendirilmesi, ürünler, tedarik, güç, sermaye falan derken orada bir adaletsizlik var. Yani bir rekabet eşitsizliği var. Burada maalesef göz yumuluyor. Bunun bir esnafımızın bir serzenişi var. Restorantını kapatan bir esnafımızın serzenişi. İşte bu kitap günleri açılıştı falan filan değil. Onu bir türlü haber yapamadım ama çok acelesi yok. Onun haberini yapacağım zaten. Çok güzel bir kamuoyuyla paylaştığı mektup var bir esnafımızın. Bu konulara insanlar dokunmuyorlar.
Elbette yani fiyatlar uygun, kalite iyi, ondan sonra servis iyi. Fakat tabii bu rekabet eşitsizliğinde de yani esnaf şimdi şu anda bir tane restoranda bir esnaf bir garson çalıştırsa, mutfakta bir aşçı çalıştırsa kaça çalıştıracak, DAC kaça çalıştırıyor. Biz tabii burada hemen sığınılan şey de şu, yani oradaki mahkumların ya da hükümlülerin rehabilitasyon için bunu yapıyoruz, topluma kazandırılması için bunu yapıyoruz diyoruz ama yani biraz abartıldı, biraz artık yani kantarın topuzunun kaçtığı, Dalaman'da sanki hiç esnaf yokmuş gibi hareket edildiği şeyine ulaştım ben de. Bu kamuya ait bir sosyal tesis, yani kamuya ait sosyal tesislerin özellikle AK Parti'nin son dönemlerinde 10-15 yıl içerisinde biliyorsunuz hepsi kapatıldı. Askeri dinlenme tesisleri kapatıldı. Bizim en basit örneğimiz mesela SEKA'nın İnlice'deki tesisleri kapatıldı. Belediye geçti. Ondan sonra işte TİGEM'e ait olan şu anda Rixos Otel'in olduğu koy kapatıldı. Rixos'a satıldı. Yani bu tür sosyal tesislerden bu kadar uzaklaşırken hala DAC gibi kurumların artık çok fazla dal budak olması, işte onu da yap, şunu da yap, bunu da yap falan demesi. Hani bir de şöyle bir seçenek de var. Yani diyorlar ki işte efendim kendi ürettiğini satıyor. Hayır. Oradaki ürünlerin çoğu kendi ürettiği ürünler değil. Aldığı, verdiği ürünler. Bununla ilgili Dalaman Esnaf Odası'nda herhangi bir ses çıkmıyor. Dalaman esnafından da bir birlik, beraberlik, bir toplantı, bir herhangi bir uyarı, herhangi bir şey de yok. Vatandaşın da hoşuna gidiyor. Fiyatlar iyi, hizmet iyi, güven geliyor. Yani neredeyse orada canlı müzikler falan da yapıyorlar. Farklı bir konsept, farklı bir kültür olmaya başladı. Yani bundan bahsede bahsede işte mayın tarlasına affedersiniz eşek sürdükleri gibi anlata anlata biz anlatıyoruz ama yani bu iş nereye varır, buna neler yapılır? Yani Dalaman Belediyesi buna benzer tesisler yaparak acaba bir ön alır mı? Yani bu fiyatlarla. Mesela çay 1 lira, su 1 lira olması bunu aslında önemli ölçüde tetikleyen, önemli ölçüde sosyal, özellikle Mehmetçik Parkı'nda sosyal hayatı olumlu etkileyen şeylerden bir tanesi ve hala bu şekilde devam etmesi ilginç. Tabii bu DAÇ'ta yani yeni yeni faaliyetler ortaya çıkıyor, yeni yeni şeyler ortaya çıkıyor. Yani ben bakıyorum şimdi de hizmet kalitesine bizim sözümüz yok, tamam. Rehabilitasyon konusunda da bir sıkıntı yok. Ancak sanki Dalaman'da esnaf yok, sanki Dalaman'da pastane yok, sanki Dalaman'da pideci yok. Ondan sonra devlet eliyle ve bütçesiyle de bu şekilde TRT'de, MRT'de haberler yapıyorlar. Sosyal medyayı aktif kullanıyorlar, reklam yapıyorlar. Tabii ki girdi maliyetler o kadar zayıf, o kadar düşük ki. Yani kimin neyi nereden alıp sattığı bir de şeffaf bir şey yok. Bu para nereye harcanıyor, bu bütçe nereye geliyor? Yani onu denetleyen bir organizma da var mı yok mu artık vergi açısından hangi durumda? Bunları vatandaş olarak sorguluyoruz tabii. Bunları da bilmek vatandaşın hakkı. Yani bugün esnafın kapısının kilidini açtığı anda 28 tane mükellefiyeti var. TİGE, TAÇ, DAÇ, Dalaman Açık Cezaevi tesisleri sabah kapıyı açtığı zaman kaç tane çıktısı var, girdisi var. Onu da vatandaşın bilmek hakkı.
Farklı ürünler de satılıyor. Efendim bugün 24 Ağustos. Çok yoğun bir gündem var. Özellikle kitap günleri ve oraya gelen ünlüler, yazarlar, şairler, Türkiye'nin tanıdığı simalar açısından da önemli günlerden geçiyoruz. Dediğim gibi Salı günü Sayın Aday ve hali hazır Cumhuriyet Halk Partisi Dalaman İlçe Başkanı Bilal Sarıhan'la bir röportajımız var. Hafta içi yol hikayesinde Kepez Kayadibi yolunu da izleyeceksiniz. Dediğim gibi dün itibariyle yani kitap günlerinin ikinci günüydü. Ben bir gün, bir buçuk gün, iki gün geriden geliyorum. Ama inanın oradaki bütün söyleşiler, bütün görüşmeleri çekiyorum. Sayın İbrahim Aydınlı'nın Dalaman'ın eski resimlerinden oluşan Dalaman Belediyesi katkılarıyla yapmış olduğu 100 resimden oluşan sergiyi de güneş ışığı varken gezeceğim. Bu arada bütün o standları gezerek izlenimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Cengiz Topel'deki çalışmalarla ilgili de orada yürüyerekten oradaki bazı bilgileri de toparlayarak sizlere aydınlatmaya devam edeceğim. Ben bu kadar yapabileceğim bu sıcakta. Buna bu kadar işin gücün arasında da bir tane mikrofonu kapalı bırakmışım. Allah'tan mikrofonu iki tane sesi idare ettik. Onun için bazı aksamalar, özellikle Perşembe Pazarı'ndaki bu aksamadan dolayı hepinizden tekrardan özür diliyorum. Dalaman TV, Facebook'taki Dalaman TV bir haber, medya haber sitesine oraya abonelik yaparsanız, oraya takipçi olursanız sevinirim. Yani biliyorsunuz bizde 5000, kişiselde 5000 sınırı var. Oraya abone olursanız, takipçi olursanız sevinirim. Orası giderek artıyor. 2500 rakamlarına kadar ulaştık. Beğenileriniz, like'larınız, yorumlarınız, sözleriniz ve eleştirileriniz, önerileriniz için şimdiden teşekkür ederim. Hepinize iyi bir pazar dilerim. Eşinizle, dostunuzla, sevdiğinizle güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Saygılar sunuyorum.